Ören Ayşe Hobileri YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimde kullanacak olduğum ipim şöyle bir bebe yünü, şişlerim ise üç buçuk numaralı şişler. Hemen modelin yapım aşamasına başlayalım. Modelim üç ve üçün katları artı bir artı iki ilmekten oluşuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız. Hızlıca ilmeklerimi atıyorum. Evet. Şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ilmek. Şöyle tekrar hatırlayalım arkadaşlar. Bakın. üç, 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 bir ilmeğim de modele dahil ve artı kenar ilmeklerim. Ben lastik uygulamadan bir sıra ters örgü yapacağım arkadaşlar. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. İlk sıram olduğu için ilk ilmeği örerek başladım. Burada bütün ilmeklerimi ters bir şekilde örüyorum. Sizler de lastiğinizi yaptıktan sonra modelinizin ters tarafından bir sıra ters örgü örmeniz gerekiyor. Tam yazlık şahane bir model arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm ve modelimin birinci sırası ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Takip eden iki ilmeği bakın. Öncelikle şöyle biraz genişletiyorum. Sonrasında soldan sağa olacak şekilde ördüm. Fakat ilmeklerimi şişimden çıkartmadım. İlk ilmeğimi şişten çıkartıyorum. İkinci ilmeğimi ve arkasındaki ilmeği beraberce düz bir şekilde örüyorum. Bir ilmek doladım. Aynı işlemi tekrarlıyorum.
Öncelikle ilmeklerimi soldan sağa olacak şekilde örüyorum. İlmeğimin bir tanesini bırakıyorum. Arkadaki ilmeğim ve bir sonraki ilmeği arkadaşlar. Eğer sizin ilmekleriniz bu şekilde düz bir şekilde durmuyor ise bu ilmeklerin yönünü değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Benimkiler düz olduğu için ben değiştirmiyorum. Sonrasında bu iki ilmeği beraberce düz bir şekilde örüyorum ve bir kez şişimin başına doluyorum. İki ilmeği önce biraz genişlettim. Sonrasında bakın soldan sağ olacak şekilde ördüm. İlk ilmeği bıraktım. Arkasındaki ilmeği ve sonraki ilmeği beraberce ördüm. Bir ilmek doladım. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir model. İlk ilmeği bırakıyorum. İki ilmeği beraberce örüyorum ve bir ilmek doladım. İkisini beraberce ördüm. İlk ilmeği bakın bırakıyorum. Sonraki ilmeği ve arkasındaki ilmeği beraberce ördüm. Bir kez doladım. Burada bir ilmeğim kalması gerekiyor. Bunu düz bir şekilde ördüm ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde tamamlamış olduk. Ve modelin ikinci sırası arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Geriye kalan bütün ilmekleri ters bir şekilde örüyorum arkadaşlar burada. İlk ilmeğimden sonraki bütün ilmekleri ters olacak şekilde örüyorum. Evet, bütün ilmeklerimi ters olacak şekilde tamamlıyorum. Ben ilmeklerimi tamamlarken beni buraya kadar izlediyseniz bir yorum, bir emoji bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Son ilmeğimi de ördüm. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada arkadaşlar bir alt sıramızda, yani birinci sıramızda ilk önce ilmeklerimizi soldan sağa örerek başlamıştık. Burada ise öncelikle bir ilmek düz örüyoruz. Şimdi ilmeklerimizi kaydıracağız. Bu, bu sayede e, zikzak bir görüntü elde edeceğiz. İki ilmeği Beraberce soldan sağa ördüm. İlmeğimin birini çıkartıyorum ve bir sonraki ilmekle beraberce örüyorum. Yani aynı işlemleri yapıyoruz. Sadece ilmekleri kaydırıyoruz. Bir ilmek doladım. İki ilmeği beraberce örüyorum. İlk ilmeğimi çıkartıyorum. Sonrasında ikisini bir ördüm ve bir kez doladım. Bir kez doladım. Devam ediyorum. Takip eden iki ilmeği beraberce tekrar örüyorum. İkisini birlikte ördükten sonra ilmeğimin bir tanesini çıkartıyorum ve geriye kalan ilmek ve arkadaki ilmeği bakın. Bu kez e, bu sıramızda bir ilmek örerek başladığımız için son kısımda kalmadı. Ve ilmeklerimi beraberce ördükten sonra bir ilmek doluyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın. Modelimizin dördüncü sırası ve arka yüzüne geçiyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Takip eden bütün ilmeklerimi ters bir şekilde örüyorum. Zaten fark etmişsinizdir, arka sırada bir değişiklik yok. Sadece ilmeklerimizi ters olacak şekilde örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek modelimi tamamladım. Şimdi tekrar ilk sırayı nasıl kuracağınızı göstereyim. Sonrasında büyük bir parça üzerinden göstereceğim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bu kez direkt keserek başlıyoruz. İki ilmeği beraberce soldan sağa olacak şekilde örüyorum. İlmeğimin bir tanesini çıkartıyorum şişimden. Bir ilmek ve bir sonraki ilmeği beraberce örüyorum. Ve bir kez doluyorum. Sadece bu başlangıçlara ve son kısma dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Püf noktası burada.
Şöyle bakın. Bu da büyük bir parçada örülmüş şekli. Ben bir iki ters iki düz lastik üzerine yaptım. Şöyle görüyorsunuz, özellikle yazlık örgülerinizde çok e, kullanışlı bir model. Gayet de esnek. Yapacak iseniz ona göre yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle arka kısmını görüyorsunuz. Yelek, şal, atkı, bere, bluz, hırka hepsinde olur arkadaşlar. Şöyle bakın, yakadan başlamalı örgülerde de bu şekilde duruyor. Her türlü gayet şık, gayet zarif ve gayet kolay bir model. Ajurlu bir model olduğu için dediğim gibi çok da esnek bir model. Tam da yazlık bir örgü. Evet. Bugünkü videomuzu bu şekilde tamamlamış olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.